Bizler Çayırlı köylüleriyiz. Ben Zehra Yıldırım. İçeriye bir heyet olarak 3-4 tane tapu sahipleri girdik ve bize söylenen tarlalarımıza değer biçiliyor. Biz bu değerleri istemiyoruz. Parayla satılık değiliz. Ağaçlarımıza para biçtirmiyoruz. Ağaçlarımızı satmıyoruz. Kesinlikle zeytin ağaçlarımızdan vazgeçmiyoruz. İçeride de aynı şekilde aynı kararlılıkla bunu bildirdik, bunu söyledik. Bizi nazik bir şekilde dışarıya çıkardılar. İstemediğimizi bildikten sonra, anlattıklarımızı duyduktan sonra bizi dışarıya çıkardılar. Biz kesinlikle anlaşmak istemiyoruz. Çayırlı köylüleri bu projeye karşı. Biz yola karşı insanlar değiliz. Bizler sadece bu projeye karşı insanlarız. Çünkü zeytin ağaçlarımızdan vazgeçittirilmek isteniyor. Bizler zeytin ağaçları katliamını istemiyoruz. Çam ağacı, incir ağacı katliamını istemiyoruz. Lütfen sesimizi duyun. Lütfen, biz bu pazarlığa burada karşıyız. Oturacağız, direneceğiz. Biz pazarlık istemiyoruz. Bizi dinleyin. Biz köylüleri dinleyin. Biz zeytin ağaçlarımızdan vazgeçmiyoruz. Vazgeçmeyeceğiz. Ne zaman gelirseniz buradayız. Çayırlı köylüleriyiz. Cahiliz ama aptal değiliz. Ağaçlarımızdan vazgeçmiyoruz. Anlaşma istemiyoruz. Ağaçlarımızın bir yerden bir yere taşınmasını istemiyoruz. Ağaçlarımız yerinde kalsın istiyoruz. Anlaşma istemiyoruz.
İstemiyoruz.
İstemiyoruz. Anlaşma istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Anlaşma istemiyoruz.
İstemiyoruz. Hayır.
Anlaşma.